Arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda abim var. <laughs> Merhaba de. Merhaba de. Merhaba de. Ne yapıyoruz biz?
Oğlum birbirimize vuramıyoruz ha.
Merhaba, merhaba de sen önce.
İkimiz aşağıya atlayak merhabalar.
Merhaba. Merhabalar.
Ne diyeyim hadi ya. Aşağı atla.
Merhaba. Aşağı atla diyeyim.
Ölemiyoruz.
Evet ölürsünüz abi. İnternet hızlı bence.
Hı.
İnternetimiz hızlı. Gel lan gel. Gel lan gel.
Oha.
Ay. <laughs>
Evet, böyle aşağı atla. Ama o tuvaletteki Minecraft sesi niye o kadar az?
Ne?
Minecraft sesleri niye o kadar az?
Sus.
Minecraft sesi diyorum, niye o kadar az senin?
Ben de <laughs> Ses gelmiyor. <laughs> Gel hadi.
Ya gel tam dövüşmeyek. Zaten kaç video sadece dövüşüyoruz.
Gel bana. Biz neyse başlangıcımız dövüş olur. Ben hiçbir yer <laughs> güzel enayisin.
Kim vuruyor? Kim vurdu?
Abi ben aşağıdaydım. Harbi güzel enayisin abi. Harbi.
Nasıl aşağıda? Oğlum hayır hayır, ben sana vurmak istemedim ki.
Harbi güzel enayisin.
Mal mı ne ya?
Vurdum dedim mi? Demedim. Ya sen bu abi.
Ali sen çok ağlıyorsun ya.
Senin yumurta kafan var. Gel hele.
Düzgün konuş.
Gel yanıma gel. Yanıma gel lan. Bu arada kanalıma like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, abone olmayın ama. Adam sadece kanalıma like atın diyor. Abone zaten hiçbir işe yaramıyor.
Abone olun. Abone de olun. Abone de olun. Abi neredesin?
Oğlum niye vuruyorsun?
Ben vurmadım ki, ben buradayım.
Aa, kendi kendime öldüm.
Evet, muhteşemsin. Senin yumurta kafan var. Onu da söyleyeyim.
Nasıl yumurta kafam var?
İşte kafanı görsem. Ay, elmas.
Oo, bende 19 tane zümrüt var.
Oo, bende 20 tane var. Oo.
Sen fakirsin.
Sen sana bir <laughs> Binin sıfır. Aklı fikri gitmiş.
Dur vurma dur ya.
Vurma hocam. Hocam vurma. Bugün seni trolleyeceğim. Tamam. Hepimiz. Gitsin.
Hepimiz.
Kardeşim internet hızlı. <laughs> Hepimiz. İnternet hızlı yapma abi, yarısını yere dökmüşsün.
Ali vurma vurma.
Hocam hocam. Ne yapayım, yarısını yere dökmüşsün.
Ne yapıyorsun? Ne vuruyorsun sen, bana mı vurdun?
Oğlum <laughs> kırarken oldu, kırarken.
Ne vuruyorsun lan? Vallahi sen beni kafamı kırıyorsun.
<laughs> Senin kafan yok ki, beynin bile yok.
<laughs> Kafama vurdun ama.
Ama senin beynin bile yok.
<laughs> Seninki sanki var ya.
Bugün elmasa gidelim mi arkadaşlar?
Evet, like geldi ha.
Aynen ha. Like geldi ilk defa.
İlk defa harbiden.
Şu veleti sevindirdiniz biraz zaten, veletleri sevindirmek.
Arkadaşlar 13 like geldi. Sonra niye benim like'larım gitti?
Evet arkadaşlar, YouTube'da bir sorun var. 13 like geldi, sonra like'ları bir anda 7 oldu.
Harbiden
Like derken yani beğenmeden bahsediyoruz.
beğenme yani. Arkadaşlar. Seni suyla öldüreceğim.
Yeni sevindireceğim.
Suyla yakacağım.
<laughs> Lütfen söyle yakma.
<laughs> Bu bayağı ateşe ateş koyardır. İnternet hızlı ama. Bugün niye internet bu kadar hızlandı? Bu bir şey alanı bu internetten. Oh güzel çaldım. <laughs> Nerede? Enayisin. Merhaba, <laughs> merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Ne vuruyorsun lan bana? Ne vuruyorsun, ne vuruyorsun?
Ezik.
O sizden nasıl? Merhaba, enayisin. Lan beni kovana su kalmadı. Enayisin, enayisin. Eziksin.
Ha, bırak, sal sal.
Ya kardeşim beni... Ya sen bana vurdun. Gel dövüşek, gel, gel.
Ya ben sana niye diyorsun? Senin gibi veletler değişilir mi ya?
Dövüşülür. Ben dünyanın en iyisiyim. En iyisi, en iyisi. Kalkanım.
Ali sal ya.
Hocam yapmayın hocam. Ben vurmadım. Ben buradayım çünkü.
Dur dur.
Oo, eyvallah. Lan çalamadım. Bana ver lan. Bunu bana ver lan.
Salacağım mı?
<laughs> Hadi vur. Vur hadi. Hadi vur. Hadi hadi.
İsmet RG Pro'su.
Hadi hadi vur. Hadi vur. Hadi. Hadi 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 vur. Hadi vur. Hadi hadi hadi. Benim kovadaki suları getir lan.
Lan mı?
<laughs> Pardon.
Bir memleket bize abi diyerek geçinemiyor.
<laughs> İnternet bayağı hızlı ama.
Ali tam dövüşmeyek ya. Böyle daha kötü oluyor.
Barış. Creeper giriyor ama. İnternet çok hızlı bugün. Bugün niye bu kadar internetler uçuyor? Neyse.
Creeper biraz güçlü ya.
<laughs> Sen de yap lan.
Evet yaptık. Adam çok güzel bir şey yaptı.
Gel. Hadi.
Yine hızlandı.
Yardım etti baba. Ama ben boşuna yardım ettim. Yardım.
Niye vuruyorsun? Bana niye vuruyor?
Ben vurmadım, zombi vurdu. <laughs> Zombi vurdu, yemin ederim.
He he yemin ettin ha.
<laughs> Ama bunu ben vurdum. Yemin ederim bunu ben vurdum.
Aa yanlışlıkla ben vurdum.
<laughs> Abi yemin ederim. Daha demin zombi vurdu.
Tamam bırak sal.
Ve <laughs>
Zaten ne şartlarda oturuyoruz.
sen vurdun ya. Bir. Gel pis pisi. Evet, yolu kim düzeltecek? <laughs> Belki buraya yemiş. <laughs>
Sen düzeltirsin.
Biz şimdi sadece yatıyordum. Eyvallah.
Oğlum zaten demirim var. Demirin ne yapacaksın?
<laughs>
Tamam iyice oynamayak diyor ya.
Ben de vuruyorum lan sen bana. Sen bana mı vurdun? <laughs> Gel gel hadi vur hadi. Hadi hadi vur.
O kalkanı kırarsam görürsün.
<laughs> Elmasım oğlum, beni elması mı yok edeceksin? Sen elması mı yok edeceksin? Elmas kafa. Elmas kafa. Evet evet arkadaşlar, internet bugün <laughs> güzel gününde. Evet arkadaşlar, internet bugün en güzel günü <laughs> ya. Hızlanmaktan ölüyor internetimiz. Ölüyor yani. Öyle bir hızlanıyor ki. Yani <laughs> siz bilemezsiniz. Aç benim elimde olmasın.
O elmas kafanı mı kalkanı?
Evet.
Ali böyle adillik mi olur ya?
Şaka şaka abi. Elmas kafa görünüşü yaptım ya, o yüzden. Yani çok sert şekilde çarptı.
Dur ben o kalkanı az kaldı.
Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Evet. <laughs> Neyse sen burada oyalan.
Kalkan bir kırasın da sen gör.
Aa, kırılması az kalmış. Harbi kırılmasına az kalmış. Harbi kırılmasına az kalmış. Abi tamam dövüşmeyi hadi bırak direkt.
Hayır kıracağım onu.
Kırıldı da. Kırılmış la. Abi kalkanı var mı?
Yok.
Nasıl?
Vallahi yok.
Kırılmışlar. <laughs>
Acaba kim kırdı?
Ama sabahtan. Şimdi sen nane yemedin mi? Tamam hadi. Yarısı dövüşmekle geçti.
Tamam.
Burayı kim yapacak?
Lan niye vuruyorsun?
Hadi. Ben vurmadım ki, sen vurdun önce.
İlk sen vurdun ha.
İlk sen vurdun. Yalan söyleme. Videoyu açarım.
Açalım.
Açarım. <laughs>
Önce sen vurursan seni biz döveriz.
<laughs>
Hala vuruyorsun ha.
Vurmadım ki, ben burada odun kırıyorum. <laughs> Abi bana suç atacak bir kişi arıyor. Her zaman arkadaşlar abim böyledir. Şu konuşmayı bilmeyen Ali.
Konuşmayı daha çözemedim.
<laughs> Evet, İnternet bugün güzel gündü arkadaşlar. <laughs> İnternet bugün güzel gündü değil mi arkadaşlar? Ben
Ay ya, blok koyduk, blok silindi ya.
İnternet hızlı demiştim, sen anlamalıydın. Anlamalıydın. Sana diyorum anlamalıydın. Çocuk neyse. <laughs>
Niye vuruyorsun?
Ben vurmadım ki. <laughs> Videoya baktın.
Kim vurdu?
Yalan söyleme.
Hadi ne yapacaksa bir şeyler yapalım. Sadece tek yaptığımız şey bu.
Dövüş. Neyse hadi bir adaya gidelim.
Hadi koş.
Hadi hadi gel. Hangi adaya gidelim?
Altına gidelim gel.
Hı?
Altına gidelim.
Hangi alt?
Kaç tane altın var?
<laughs> Altımızı ben nereden görelim? Altımız derken neresi?
Altın diyorum. Altın altın.
He altı. Ben altımı zannettim. <laughs> Hangi altı? <laughs> Ama benim anlayışım güzel.
Evet evet, iyi anlıyor.
<laughs> Yani okumanı ben hayatta hep anlayarak anlamışımdır.
Hoppa.
Gel gel hadi.
Gel.
Gel.
Sen gel.
Gel sen gel.
Bana ne oğlum, niye geleyim oraya bir daha?
Sen gel.
Gel oğlum, Metin'e Orhan.
Neredesin? Evet, etinden korkan abi. Etinden korkan. Etinden korkuyorsun sen şu an bence.
Geldik gittik oğlum işte.
<laughs> Ben şu an vurmaktan öldüm.
Ya tamam hadi ya.
Tamam hadi hadi tamam. Bir tane vurayım içimde kalmasın. <laughs> Ben hiç ya.
İyi ki vardın.
<laughs> Abi benim suyum vardı orada kaldı. Ama suyumu alayım da geleyim. Su alacağım lan.
Bu ne buraya?
<laughs> Kazmayla vurduk Allah'tan. <laughs> Ben sana vurdum mu?
İşte İsmet RG Pro'su olduğumuz için.
Abi ben sana bir tane vurdum sen bana evet arkadaş.
Bana ne? Niye dakika vuruyorsun?
<laughs> Ben vurmuyorum. İnternet.
Ama günah.
Ne?
Günah oğlum.
Evet arkadaşlar burada haritalara geziyoruz.
Neredesin abi? Suyumu alacağım.
Nasıyım bende mi?
<laughs> Nerede?
Nasıyım bende ne geçsin?
Suyu nereye koydun o zaman?
Ve o şeyde zümrüt yerine gittik ya, oraya falan koydum. Aşağıda su var ya, atla suyu al.
Yok, nerede o suyu? Yerini bana göster. Arkadaşlar hatta elmasa gidelim, elmasa ben. Like geldi ya elmasa.
Hayır bugün altına gidelim.
Hayır elmasa.
Altına diyorum.
Elmasa. Ben elmasa gidiyorum.
Tamam sen elmasa git.
Tamam. Elmas ama olur bari sen gelme, elmas kafa gibi olurum ha.
Oğlum hemen altına elmasa gittikten sonra diğer videoda nereye gideceğiz?
Belki de obsiyene giderik.
Obsidian bize ne getirecek?
Acaba nereye gideriz? Orada da her şey skyblock mu?
Ya gel ya, boş ver ya. Şimdiki videoda bir altına gidelim de.
Tamam. Altında ne yapacağız? Altın zırh mı yapacağız?
Yo en azından altınımız olur.
Bu arada abi eskiden altını pişirmiyorduk. Şimdi pişiriyoruz.
Niye?
<laughs> Nasıl iyi?
Kötü.
<laughs> Sen harbiden. Evet, internet hızlı arkadaşlar. Abi bugün interneti güzel günü bence.
Bugün bence iyi iyi.
<laughs> Bugün internet kaynıyor kaynıyor.
Ya abi vurma vurma.
Ferited.
Al al al, kendim atladım.
Ferited. <laughs> İşte arkadaşlar buraya gelir. Ne yaptın?
Al al, seni yumrukla kestim gel.
Gel hadi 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 hadi.
Gel.
Hadi kes hadi kes.
Ne oldu? Yumrukla kestim.
Hadi kes hadi kes hadi kes. Hadi kes.
Ya oğlum senin gibi zaten veletler daha önce öyle şeyler yapar.
<laughs> Hadi kes.
Gel bir daha gel.
Gel. Evet, <laughs> telefon yine hızlandı. Hadi hızlandığında savaşmayalım. Enayi bana ben düştüm bile. Bay bay. Neredesin lan sen? <laughs> 9 tane demir aldım bu arada. Eyvallah. Orada bırakmışsın enayi gibi. Burada bir kişi mi var? Gıt gıt gıdaklıyor hatta o abimin sesi. Korkak bir de abi, bir de korkak diye bir de tavuk. Neyse o ses abimin sesi. Ben oralarda ormanda ışıldarık. Neyse. Evet arkadaşlar sana bugün <laughs>
Uy çok iyi saklandım ya.
Neredesin?
Buraların tek abisi benim.
<laughs> Arda buralardaki sensin ya. <laughs> Sen yere saklandın. Harbiden sen bana gelebilir misin? Sen bana gel. Bana gel. Sen bana gel. Şimdi.
Oğlum zaten senin buraya gelmen lazım.
Hayır, senin buraya gelmen lazım. Sen her türlü oraya geldin. Gelirsin. Hadi hadi gel de hadi iş biter. Bitsin gel. Gel hadi. Hadi gel. Korkuyor musun abi yoksa? Yoksa korkak tavuk musun? Bence sen korkak tavuksun. Korkak tavuk, korkak tavuk, korkak tavuk.
Lan nasıl gördün?
Hı?
Nasıl gördün lan?
<laughs> Korkak tavuk, korkak. İnternetim bugün hızlı arkadaşlar. Yani yarısı. <laughs>
Etüt salonu çok sıcak.
Ha, bir sessiz olur musunuz?
Anne şunu niye yere düşürmüş?
Evet arkadaşlar, bir şeyler falan geldi. Annem falan geldi de ondan.
Evet arkadaşlar. Helal oldu. Helal da siz bilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün internetin güzel.
Evet Ali, dinliyorum.
Ya sus, sessiz olun.
Ya.
Ya Ali yapma ya.
Tamam ben de kazacağım hadi. Ama bana demir kazma var. Çünkü çok fazla şey var.
Sen fakirsin oğlum.
Sen neredin?
Sen zenginsin dedim. <laughs>
<laughs> Çok güzelsin. Harbiden bu senden iyisi de nerede? Senden iyisi var ya, nerede?
Bir de videoyu çok uzun tutmayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kaç dakika olmuş?
16.
Bayağı kısa tuttuk.
Evet. Çünkü benim güneş videom vardı. Tamam. Hani arkadaşlar o videoya da like atmayı unutmayın. Abi şuraya da gidebiliriz ha. Orada da ağaç var.
Bu arada ben altına gittim.
Abi o altını önce ben alacağım.
Hayır, önce ben alacağım.
Önce ben.
Hayır, önce ben.
Önce ben. <laughs> Ben hatta senden daha fazla alacağım.
Ali ya, ışınlanıp vurma ya.
Ama abi sen dedin yaptığını. Pardon abi, yanlışlıkla seni buraya ışınlamış olabilirim.
Sen biraz prosun ya.
<laughs>
Böyle şeyler seni seversin.
Ben yanlışlıkla ama yanlışlıkla seni
Ha, yanlışla ya, anladım.
<laughs> yanıma ışınladım ya, o yüzden oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada Zengin Ali yorumlara yazmayı unutmayın, Zengin Ali diye.
Evet arkadaşlar, altınları alırız, bir de son biraz vs atarız.
Evet. <laughs> Bu arada benimle niye bu kadar yemek barım dolu? Evet arkadaşlar, internet bugün güzel gününde. Güzel gününde. Evet arkadaşlar, internet ne abi? Hatta bugün internet niye böyle güzel? Arkadaşlar siz olun. Harbiden bu internetten alınız. Bu internet dünyanın en güzel internetidir.
Yani yapma yapma.
Yani
Dur da altın alacağım.
alma bana ne, fakirsin fakirsin. Fakirsin, onları bana ver, onları bana ver. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Gel lan gel gel, hadi gel. Hadi gel, hadi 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 hadi. Hop, kırıldı. Kırıldı. Git altından yap.
Kardeşim 9 tane altınım var.
Bana fakir misin?
Ezik velet tayfa.
Keşke Minecraft'taki aldığımız gerçek hayata da gelse. Keşke öyle bir şey olsa.
Şeşke.
Keşke, keşke. Keşke arkadaşlar buradan aldığımız gerçek hayata da gelse.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapayım.
<laughs> Ama da biz altımızdakine gidersek güzel olur ya yanımızdaki. Oh. Ben bu arada cadı taraftarını yakmıştım. Güzel olmuş cadılara da. Cadı bayramı. Elmas gibi adamım ya. Elmas gibi, elmas gibi adamım ya.
Elmas gibi.
<laughs> Tamam tamam. Ha, elmas kafayım ben. Elmas kafa. Dünyanın en iyisi. Ha, orada uzaylı dururken ben niye elmas kafayı aldım? Daha bir güzel eşekmişim. <laughs> Neyse. Evet, time later. 20 yıl sonra yine spawnlanıyoruz. Lan benim kaç tane altınım var? Oo, 25 altınım var. Hey hey hey. Yolları açın, yolları açın. Zengine yolları açın. Bak. Kılıcımın canı niye o kadar var? Gel lan gel. Gel. Gel hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Ama illa bu kalkandan mı kırayım?
Evet. <laughs> Kırılmasına az kalmadı değil mi? Seni bayağı savuracağım lan. Ay arkadaşlar, bu internet bir şey değil. Yanlara internet değil mi? Belki yavaşlar biraz. Ya, ama hızlanması bizim için daha iyidir. Değil mi? <laughs> Allah kırıldı.
Yok.
Arkadaşlar internet bir daha gitmesin. İnternet bir daha gitmesin. Ay bir dakika.
Şimdi geldi.
Gel lan gel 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 hadi hadi.
Ne oğlum ne? Ha.
Hadi hadi.
Hadi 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 hadi.
Altınlarını çaldım, altınları.
Aferin velet.
<laughs> Gel.
Aa, ne oldu ya?
Abi ben lava alacağım bu arada game mode'dan çıkıp.
Bir hata oldu. Game mode'dan çıksan da çıkmasan da sen eziksin.
Niye?
İşte çünkü seni her zaman yeniyorum.
Gel bir dakika bir dakika abi, bekleyebilir misin?
Hayır. <laughs>
Bekle, harbiden bekle abi.
Ama bekleyemem.
Niye? Sabırsız mısın? Allah sabırlıları severdi. Abi Allah sabırlıları sever. Allah sabırlıları sever. Dur o yüzden dur. Abi sen şimdi ne dedin?
Vurma oğlum yere.
Ne dedin abi? Ne dedin abi? Gel gel.
Gel oğlum gel.
Yine mesaj atabilir miyiz?
Evet.
Tamam. Şey kılıcım kırıldı da abi. <laughs> Abi kılıcım kırıldı da abi.
<laughs>
Abi şey ya. Hayır bu da kırılacak. Hayır bu da kırılacak. Hayır bu da kırılacak. Bu da kırılacak. Bu da kırılacak. Kırılamaz. Kırılamaz. İmkansız. İmkanı yok.
Kaç dakika olmuş?
Ha? 21.
Tamam daha uzatmayalım lan.
Gel şimdi VS zamanı.
30'a mı? Evet kesin de ben yeneceğim.
Dur dur bir dakika bir dakika dur bir dakika bekle.
Bu arada benim de kılıcım kırılacak.
Benimki de ben önce bir kılıç yapayım da.
Sen önce bir...
Anladım ben.
Bende çubuk yok ya.
Mal ben ne olduğum var hala.
Buradan bir tane fidan bulak da.
Abi zaten orada ağaçta var ya.
Ya boş ver gel atak versin ya.
Ağaçta var.
Tamam tamam gördüm. Şimdi internet hızlandı ya.
Ha, o yüzden hızlı. Neyse abi sen kaz ben yapayım.
Hadi başla sen.
Dur bir dakika la, ben daha kılıç yapmadım ki. Hadi diyor daha. Bir sabırlı olun lan. Sabır.
Sen ne kadar hızlısın ya.
Sabırlı. Neyse bu arada arkadaşlar hava olarak bir şey daha yapayım. Bak bende altın kılıç var. Sende var mı?
Bu arada demir kılıç daha iyi.
Neyse altın kılıç yaptım. Görün zengin olarak zenginim zengin. Evet arkadaşlar hızlandı. O yüzden
Sen ne diyorsun? Bak video böyle. Video yazandı. Böyle gidiyor.
<laughs> buna çok konuşmayacağım.
Çünkü biraz sen konuşmayı bilmiyorsun yani.
<laughs> Bak bak bak. Gel lan gel. Gel <laughs> gel.
Allah onu. El Arap Osman sen kimsin?
Gel. Evet abi güzel. Ben.
Şeytan kafan kırıldı da.
Şey kardeşim <laughs> şey kırıldı.
Aa. Tamam sen yendin.
<laughs> Pes etmenin vakti geldi mi? Kardeşim pes etmenin bence şimdi sırası.
Evet arkadaşlar artık videoyu kapatalım.
Evet arkadaşlar bir dakika bir şey yapacağım. Baba ne yapıyorsun? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Sen yine bana artistlik mi yapıyorsun? Evet arkadaşlar ne hızlı. Yine.
Yo yo yavaş yavaş.
<laughs> Evet. Tamam. Ben bir şey yapacaktım abi. Onu engellediğin için öyle yaptım. Allah! Zenginim. Zenginim, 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 zenginim. Zenginim, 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 zenginim.
Tamam sensin, tamam sensin, tamam sensin.
Zenginim, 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 zenginim.
Oyundan attı.
Güzel abimiz. Güzel abimiz oyundan atılır. Oyundan atılır.
Zaten video kapatacaktım.
Tamam. Evet abi, dur şu altınlar da pişsin. Altınlarım vardı istemem. Sen o şarkıyı söyle. Ben şimdi izleyiciler falan kaçar. Av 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 av. Ne vuruyorsun, ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun, ne vuruyorsun? Zombi. Zombi abim, pardon abimi öldürdüm arkadaşlar. Bir şey oldu mu abim? Vurma vurma vurma. Tamam arkadaşlar. Şimdi bak. Bak. Hadi elmas kafa altın olamaz. Altın olamaz. No no no. Acaba elmas kafaya nedir gelir mi? Abi biraz konuşamıyor musun, yanındasın da?
Ne diyeyim mesela?
Mesela nasılsınız? <laughs> Evet arkadaşlar.
Nasılsınız?
<laughs> İyiyiz. No. Evet.
Hepsini mi ekleyeceksin?
Ha?
Video çok uzar ama.
Bir dakika dur bir şey.
Zaten aşırı uzun oldu.
Harbiden ha. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.